Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda farklı bir içerikle karşınızdayız. Bu videoda Serdar'la birbirimizi ne kadar <laughs> ne kadar <laughs> ya gidiyor oğlum ya. Oğlum gülmesene.
Oğlum devam et sen, devam et.
Ama böyle olmaz ki ya.
E sen devam et. Hayır güzel güzel devam et.
<laughs> Birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekeceğiz. Ee, şimdi bir on tane, yaklaşık on tane soru hazırladık. Bu soruları arkadan bize soracaklar. Biz de bunlarda e, aynı yanıtı vermeye çalışacağız. O zaman hazırsak hadi birinci soruyla başlayalım.
Birbirinizle nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Talha bir gün ayağıma kadar geldi. Dedi sen çok iyi ağırlık kaldırıyorsun ya dedi.
Oğlum bu az önce konuşamıyordu, şu an şov yapıyor lan.
Benden be
Demin panik oldum panik oldum diyordu, şu an şov yapıyor bak.
benle <laughs> benle aynı kiloları kaldırıyorsun falan filan. Dedi kardeş yapıyoruz bir şeyler falan dedi.
Kardeş. <laughs> Kardeş.
Yarışmaya falan çağırdı beni. Öyle. Sen daha detaylı anlat. <laughs> Daha düzgün anlat.
Biz e, Aksis'te aynı, aynı salonda antrenman yapıyoruz, tamam mı? Ama farklı saatlerde geliyoruz. Ortak bir tanıdığımız abi var, diyor ki bana diyor, işte diyor böyle diyor on kilo bir adam var diyor, böyle incecik bir şey falan ağır kaldırıyor diyor. Hatta rakamı söylüyor, dörder plaka takıyor falan diyor. Ulan düşünüyorum, ben de dörder plaka takıyorum. Hani on kilo adam bunu nasıl yapabilir diye düşünüyorum. Bir orada yer etti bana. Sonra ben bir gün gördüm onu antrenman yaparken. Çok efendi bir şekilde yanına gittim, tanıştım. Öyle artistik yapma yani. Ee, ondan sonra o da tabii böyle namımı duymuş. Makine Talha'nın namını duymuş.
Ben diyorum ya bu çocuk Allah Allah diyorum bir yerden tanıdık geliyor diyorum ama çıkartamıyorum da böyle. O sıralar yeni yeni videolara falan çıkıyor. Bakıyorum böyle buna tip tip. Allah Allah <laughs> diyorum falan.
Tabii iki bin on altı falandı değil mi bu arada o?
Aynen. İşte yeni yeni görüyorum.
iki bin on altı falandı.
Bir yerlerde gördüm ama diyorum ben bu çocuğu nereden tanıyorum sürekli düşünüyorum böyle. Ve selamlaşa selamlaşa tanıştık öyle.
Sonra antrenman yapmaya başladık.
Yarış. Aynen yarışmalara girmemde de Talha'nın büyük katkısı var yani.
Ee, aynen. Beraber sonra yarışa gittik. İlk yurt dışı yarışını hatırlıyorum.
Aynen.
Rusya'ya gittik.
Evet orası çok.
Zaten benim kanalı takip ederseniz orada Serdar'la ilgili bir sürü video var. Hatta Serdar'a küfür ettiğim videolar var.
O videoyu
Bak izleyin onu. Ukrayna vlogunu izleyin.
Rusya Ukrayna'yı izleyin. Yani çok güzel.
Dönme dolaptayız. Aleti sallıyor. Bir dünya küfür yedi benden. Orayı lütfen rica ediyorum koyar mısın?
İşte bir de diyor ki
Oğlum ben şu an çok tırstım. Derin nefes al. Serdar otur otur. Belanı s**eyim otur. Bak Allah'ın titretme ne olur titretme. Ya Serdar! S**eyim sen. Bak Serdar, Allah Serdar ya otur otur. Bak küfür edeceğim Serdar. Ya ananı otur otur.
Ozan!
Ya otur.
Ozan!
Ya otur. Bak. Oğlum sus sus. Ya Serdar Allah çarpsın konuşmam bak.
Ya
Bak vallahi konuşmam bak.
oğlum bir şey mi yapıyorum sana ya?
Bak kalkma ayağa, ayağa kalkma. Ayağa kalkma.
<laughs>
Ya Serdar bak Allah çarpsın bak harbi.
Ortamlar!
Bak. Ya senle bindiğim için Ya ya sen de bindiğim için ya.
Tamam tamam.
Ya sallama şu aletini ya.
Sen ne tırsak bir şeymişsin ya.
Ee, sonra biz tabii beraber antrenman yapmaya başlıyoruz. Çok uzun bir dönem bu arada. Her öyle o ayrı işte çalışıyor, ben ayrı işte çalışıyorum. Ee, beraber aynı antrenmanı yapıyoruz aynı saatte.
Aynen.
Öyle kendimizi geliştirdik yani şey hani böyle o hafif ben ağır siklet falan diye düşünmedik. Aynı antrenmanı beraber yapmaya çalıştık. Ee,
Evet. O yüzden yüksek ağırlıklara girmeye başladım ben de zaten.
bayağı üç dört saat falan antrenman yapıyorduk o zamanlar. Sonra işte ben yarışıyordum. Serdar, Serdar da yarışa geldi ilk kez Çerkezköy'e. Benden iki yarış sonra falan Serdar da tüm yarışlara katıldı.
Evet.
Biz yurt dışı yarışına gittik işte. Sonra beraber powerlifting hayatı tamamen beraberdi yani. Sonra aynı iş yerine aynı zamanda başladık. O herhalde dostluğumuzun en önemli şeyi yani.
Aynen o hala aynı yerde çalışıyoruz işte.
Şu an aynı yerde çalışıyoruz işte. Ayrı arada yukarı çıkıyoruz, kahve içiyoruz falan. Falan fistan yani. Muhabbet böyle. Ee, hala beraberiz işte.
Kim daha akıl alır?
Serdar.
Talha. İmkansız Talha.
Bir şey diyeceğim. Kim daha akıl alır?
Tamam en çok ak-
Kim daha kim daha hayat konularında, genel konularda birbirimize ben mi sana anlatıyorum?
sen tamam işte sen işte herkes her önüne gelene sormuyor musun? Her önüne gelene sor.
Tam bak sormak ayrı bir şey. Akıl alır diyorsun.
Tamam oğlum akıl alıyorsun, dinliyorsun.
Biz kendi aramızda konuşuyoruz bunu.
Ben hariç Talha herkesi dinliyor.
<laughs>
Ben hariç tamam mı? Etrafındaki asıl yakın insanları hariç herkesi dinliyor. Bir tek bizi dinlemiyor.
Hayır, benim oradaki e, şeyim, yaklaşımım herkesi dinliyor olup bir analiz edip en son ortak bir fikre varmak. Böyle değil midir oğlum?
Talha hayır. Benim dediğim hariç herkesi dinliyor Talha.
Bir tane örnek verir misin?
Oğlum bir ton var şimdi hangisini?
Yok, yalan söylüyorsun. Neyse ben Serdar diyorum.
Hayır. Talha.
Devam edelim.
İmkansız. Talha'yı çok kolay manipüle edersiniz.
Kim daha sorumludur?
Hadi buna tavla desene. Şu an buna tavla desene. Dürüst bir şekilde tavla desene.
Bu sorun ne açıdan sorun anladın mı?
Komple sorunlu yani, anladın mı? Üzerinde gudubetlik, cenabetlik yani, anladın mı?
Ha. Ha direkt tamam o zaman benim yani.
Kesinlikle Serdar ya. Adamın ilk her gün <laughs> gel, gel.
Talha değil dünya üzerinde rakibim yok bu konuda.
Çok doğru söylüyor gerçekten. Adamın iki günde bir her şeyi olay ya.
Birbirinize taktığınız lakaplar.
Skinny Serdar Tosun. <laughs> Bak onu söylersen harbiden patlatırım şimdi bir tane videonun içerisinde.
Talha'nın lakabı var zaten. Ama onu biraz daha değiştiriyorum ben öyle söylüyorum. Söyleyeyim mi?
Söyle.
<laughs> Yok aslında birçok lakabı var Talha'nın.
Dövmek zorunda kalmayayım seni.
Fön makinesi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi.
<laughs> Sizin de hoşunuza gidiyor ya arkadan gidiyorlar.
Birbirinizin en çok sinirlendiren şey nedir?
Birbirimizi en çok sinirlendiren şey. Ben sinirlenmem. Ama ben Serdar'ı sinirlendirebilirim.
Ben sinirleniyorum rahat zaten de Talha nasıl sinirlenir? Talha, Talha'yı sinirlendirmek zor ya.
Biraz, biraz sesli konuş.
Talha'yı sinirlendirmek zor yani.
Ne oldu oğlum? Niye gülüyorsunuz arkadan ya?
Antrenmanda falan sinirleniyor da. Garip ya. Bozuk bu makine.
<laughs> Bak dile gelmeye başladı.
<laughs> Bozuk mu?
Du- bazen durduk yere sinirleniyor falan.
Ben bu videonun sonunda bu çocuğu döverim ha.
Instagram'daki vücudunu en beğendiğin kadın kim?
Bonnie.
Talha'nın benim Bonnie, Bonnie Schroeder. Seviyoruz kendisini. Çok da reklam etmeden hemen kimse takip etmesin.
Hasta. Hasta.
Fazla takipçisi olmasın. <laughs> Bizde kalsın. Talha'nın da şey neydi? Palvin değil mi? Barbara.
Barbara Palvin.
Vücudu yok gerçi de. Güzel kız.
İşte hayranlık ya bizimkisi normal sıradan hayranlık yani.
Tek yumrukta kim bayıltır?
Ben
Bayıltamaz. Ben bayıltamam da.
bayıltmak istersen istemem de yani. İstesem her türlü bayıltırım yani. Düşünsene şöyle bir tane koydum bir daha kalkabilir mi yani?
Bayıltamaz.
Mümkün değil.
İmkansız, bayılmam. Benim bayılacağım konular farklı konular. <laughs>
<laughs> Neyse bu, bu bir soru da vardı, onu anlatacağım. Ben nasıl bayıldığını anlatacağım size.
Birbirinizi kızdırmak için ne yaparsınız?
Birbirimizi kızdırmak için ne yaparız? Ee, valla birbirimize kızmıyoruz ki ya aslında. Valla kızmıyoruz yani.
Aynen. Zor.
Ama mesela benim böyle bir üç beş tane böyle kelimem var Serdar'ın uyuz olduğu. Hani onları söylersem bir şey yapar yani. Bir gün konuşmaz benden. <laughs> O beni hiç kızdıramaz.
Talha, Talha'yı kızdırmak zor zor dedim ya.
O beni hiç kızdıramaz.
Zor.
Birbirinizin en çekilmez yönü nedir?
Ee, en çekilmez yönü adamın negatifliği yani. Serdar'ın negatifliği. Bütün böyle olumsuz olayları üzerine çekmesi en çekilmez yönü yani.
Tal
Yoksa sohbetinde muhabbetinde bir sıkıntı yok yani.
Talha da olumlu düşünüyor işte ya. Çok aşırı olumlu. Ben negatifsem Talha da onun tam üstünde olumlu.
İşte zıt kutuplar birbirini çeker muhabbeti var ya, muhab aramızdaki şey o yani, anladın mı?
Böyle olmaz.
Birbirinizin kendinde gördüğü en yakın özellik.
Ee,
Disiplin. Ondan sonra bak ne var biliyor musun? Konyalı. O da ben de Aksaraylıyım işte. İç Anadolu. İç Anadolu insanları an- anlar yani.
kültürel yakınlık diyelim biz ona.
Şey aynen aynen. Yozgat Mozgat bilir böyle. <laughs>
<laughs>
O tarz insanlar bizden yani. Onlar anlıyor.
Yolumuz aynı ya bizim. Yolumuz aynı.
Birbirinizin en utanç verici anı.
Bunu anlatamayız.
Zor.
Bunu gerçekten anlatamayız. Yani ama şimdi anlatamayız deyince de daha tehlikeli oluyor aslında ama <laughs> yeniyim yani. Ukrayna'da böyle e, kültürel bir gezi yaparken başımıza garip olaylar geldi. Zehirlendik falan orada. Bizden test almaya falan kalktılar. Öyle sakıncalı olaylardı yani.
Garip testler aldılar bizden. Hiç hayatımızda görmediğimiz.
Aynen. Demin bir önceki soruda diyordu ya bayılma yöntemleri diye. Mesela Serdar stres olunca bayılıyor. Aynen. Çok ciddi söylüyorum bak. Kur'an çarpsın bayılıyor. Adam mesela bir panik oldu. <laughs> Atıyor kendini hemen. Hiç sorunlarla mücadele yok yani. <laughs>
Hastanede <laughs> hemşirelerin kolunda düştüm ya.
Bak yalan söylüyorsam şerefsizim.
<laughs> Hemşirelerin kolunda düştüm ya. Stresten düştüm.
Hadi devam.
Birbirinizin en korktuğu şey nedir?
Ee, senin en korktuğun şey nedir acaba? <laughs> Dur lan, ben bunu hiç düşünmedim.
Ben korkmuyorum oğlum bir şeyden.
Yalan söyleme lan.
Korkmuyorum oğlum. Hadi söyle.
Sen sağlıkla ilgili olaylardan korkuyorsun mesela. Aman bir yerine bir şey olunca panik oluyorsun oğlum.
Oğlum öyle olsa atlar zıplar mıyım lan?
Doğru, o da var. Allah Allah, yani şimdi böyle bir şey gelmedi aklıma ya.
Ben korkmam. Öyle çok korkmuyorum.
Ben bu in, inli cinli olaylardan tırsarım biraz.
Aynen Talha onlardan kork. Ben de ben kork onlardan da korkmuyorum. <laughs> Onlar bizim
Aynen öyle, arkadaşları var onun, bu inleri cinleri var bunun zaten. Yoksa bu kadar olumsuz olay başına gelmez.
iki üç günde bir ziyaretime gelirler akşamları. <laughs>
Yok gibi ya.
Aranızda en çok bahaneyi kim üretir?
En çok bahaneyi kim üretir? Niye güldün lan?
Bilmiyorum ne diyeceğimi bakıyoruz. <laughs>
Şimdi bahane üretir. Bu yani şimdi sana da diyemem aslında bahane üretiyorsun diye. Sallayayım dedim de nasıl sallayayım yani?
Ben üretiyorum ya. Ben sürekli bir şeyler üretirim yani. Bahane olsun.
Bak Serdar, Serdar'da şu, Serdar'da şu var.
Bahane olsun da sorun olsun da ben üretirim.
Bak Serdar'da şu var. Kanka seninle şu işi yapalım.
Yaparız.
He, bu yani. Hani yaparız ama havada kalıyor yani.
<laughs> Sonuç yok.
Sonuç yok, uygulama yok, anladın mı? Yaparız. Orada kalıyor yani.
Ben ama öyleyim ya biraz. Kim ne derse tamam deyip geçiyorum böyle. Herkesi mutlu edip geçiyoruz yani.
Benim Serdar'la ilgili bir analizim var. Tam bir görev adamı. Yani Serdar'a şunu ver.
Aynen.
Serdar bunu yap. Hani bastır böyle kafasına. Yap, yapıyor. Anladın mı? Eğer ki kimse de hayır demez yani.
En çok yalanı kim söyler?
Bir düşünerek cevap ver. Önce bir düşün.
Ben yalan söylüyorum da. Talha da yalan söylemiyor ama hiçbir şey söylemiyor.
Nasıl yani?
Talha'ya mesela yalan söyleyeceği zaman ulaşırsanız hiçbir şey söylemiyor. Açmıyor. Telefonu da açmıyor. Konuşmaya da girmiyor. <laughs> Tamam mı? Yalan falan söylemiyor. Ama ben söylüyorum ya. Yalan söylenir yani.
Geçiştirmek için yalan söylüyorsun, aynen. Doğru. Aynen.
Küçük yalanlar, ufak. O sırada beni kurtaracak yalanlar.
Bir de bak şimdi Serdar'ın mesela yalanını yakalayınca e, Esmer ya, yalanını yakaladığın zaman bile kızarıyor. Bak Serdar yemin ederim yalanını yakaladığın zaman hemen böyle el ayağına bulaşıyor. Hemen anlamamak mümkün değil yani.
Ama anlıyor artık benim ne- nerede yalan attığımı falan anlıyor. <laughs>
Bak bir hikaye anlatayım. Biz bir gün, bir gün değil bunun ilk bir sene önce falan bir ara bir olaydan dolayı tartıştık. Üç hafta aynı salonda hiç konuşmadık. Nasıl konuşmadık biliyor musun? Böyle yan yana geliyoruz. O bu tarafa bakıyor, ben bu tarafa geçiyoruz böyle yani. Üç hafta boyunca.
Suratına bakmadım.
<clears throat> Üç haftanın sonunda nasıl barıştık biliyor musun? Ben en son...
Sakatladın ya kendini işte.
Ha?
Kendini sakatladı.
Ha, kendimi sakat sakatlamadım.
Sonra ben yine yardımına biz koştuk. İşte kimse koşmadı.
Tam bench yapıyorum, tamam mı? Böyle orada bir zorlandım falan. Bu geldi yardım etti falan. Hiç eyvallah bile demedim. <laughs> Sonra diyor ki buz tut falan, böyle abilik yapıyor bana falan.
Ö- ö- Ölüyordu orada.
Sonra esniyoruz.
Aynı anda o bana baktı, ben ona baktık. Dedi ki bir konuşalım konuşalım. Yemeğe gidiyoruz, birbirimize küfür ederek. İşte sen şöyle tövbe estağfurullah. Sen şöyle bilmem nesin falan, bayağı böyle birbirimize küfür ederek de gidiyoruz. Öyle barışmıştık. Ee, Serdar mesela hatalı olduğu bir konuda özür dileyemiyor abi. Adamın e, şeyinde yani modülünde özür dilerim kelimesi yok. Tamam ya işte hani hadi ya tamam ya halledelim ya falan.
Eklenmemiş yani.
Tamam ya, özür dilerim yok. Ben hatalıyım demek yok yani. Yalan mı?
Yani ben hatalıysam karşıda da mutlaka bir hata vardır yani. <laughs>
<laughs> Burası zihniyet amına koyayım ya.
Mutlaka bir şey vardır. Ben yüzde yüz ben hatalı olamam yani.
Böyle bir adam işte. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi yok, ben ilk defa kamera karşısında konuşuyorum.
Nasıl? Mutlu musun?
Zor.
Zor değil mi?
Aynen. Bakıyorum.
YouTuber'lık kolay mı?
Zormuş.
Sen artık YouTuber mısın?
Zor yok. <laughs>
<laughs> Yarı YouTuber'sın oğlum artık, seninle daha video çekeceğiz.
Ya, yarı, yarı bir şey sayılırız da video başladığından beri bir oraya bakıyorum, bir oraya bakıyorum, bir buraya bakıyorum.
İşte kameraya odaklanmak,
Kamera ortada, kameraya bakıyorum. Nereye bakacağımı şaşırdım, anladın mı? Hani kamera...
şuraya bakarak konuşmak çok zor değil mi?
Evet. Yani bak oraya bakıyorum da. Şimdi bazen buraya baksam acaba daha mı iyi olur falan diyorum. Hani <laughs> sürekli başka yerlere bakıyorum. Garip yani.
Neyse sen de olacaksın yavaş yavaş olacaksın yani YouTuber. Arkada bayağı komik adamsın ama kamera karşısında açılıyorsun.
Kamera karşısında evet.
Konu bana sallamak olduğu zaman güzel açılıyorsun.
Bugün ağırlık kaldırmadık. Çok garip bir video. <laughs> Nasıl böyle nasıl böyle bir işe girdik biz de bilmiyoruz. <laughs>
Gerçekten ama böyle video çekeceğimiz aklıma gelmezdi yemin ederim. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz. Bir de Serdar'la.
Vay be.
Sıradaki video çantamda ne var? Onu da yaz.
Dolabımda ne var?
Aynen yok, bir sonraki videoda bence motocross yapalım.
Yok, onu yapıyoruz zaten, o kesin.
Videosunu yapalım. Motocross yapıyoruz zaten.
Aynen aynen. Onu yapacağız.
Şu işi yapalım.
Yaparız.
He, bu yani. Hani yaparız ama havada kalıyor yani.
<laughs> Sonuç.
Seninle ilgili editlerimi insanlar beğeniyordur muhtemelen. Onunla ilgili de yorum yazın. Serdar Sofuoğlu'nu takip edin. Ee, bizim bu videoda göstermek istediklerimiz, anlatmak istediklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım keyifli olmuştur. Bu tarz videolara devam edeceğiz. Sadece olayımız ağırlık kaldırmak, ee, işte bilgi anlatmak değil, aynı zamanda eğlenceli de bir kanal olsun istiyoruz. Yorum bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi olmayı. Bunların arkası arka arkaya söyler misin?
Kanala...